Merhaba arkadaşlar. Bu kısa videoda göstereceğim A I Marketing'in sayfasını, nasıl burada para kazanılıyor ve nereden. Burada karşınızda gördüğünüz rakamlarda mesela şu ortadaki dokuz bin altı yüz elli dört dolar bu reklam bütçesi, neredeyse on bin dolara yakın bir yükleme yaptılar depozitoya burada. Ve şu anda harcadan tutan, harcanan tutar görüyorsunuz altı bin dört yüz seksen bir dolar bu dokuz binden ve bundan kazanılmış olan para, para iadesi görüyorsunuz on iki bin iki yüz beş dolar. Yani toplamda dokuz bin altı yüz civarında yatırıma altı bin beş yüz neredeyse harcanmış ve on iki bin iki yüz kazanılmış durumda. Aşağıda görüyorsunuz tarihleri, mesela yirmi sekiz sıfır üç, yani Mart'ın yirmi sekizinde toplamda yapılan reklamlardan dolayı internet ortamında alışveriş yapılmış insanların tarafından yedi bin dokuz yüz elli üç dolarlık ve bundan para iadesi, yani cashback deniyor buna, iki yüz yirmi sekiz dolar. Mesela ayın yirmi yedisinde sekiz bin beş yüz dolarlık alışveriş yapıldı internet ortamında reklamından ve iki yüz otuz sekiz dolar kazanıldı ve böyle her gün bu hesapta kazanılıyor para. Şimdi geçeceğiz başka bir sayfaya ve orada göstereceğim hangi mağazaların reklamını yapıyor bu site ve o sitelerin içerisinde alışverişler yapılıyor ve bundan dolayı cashbacklar kazanılıyor. Burada arkadaşlar görebilirsiniz bütün mağazaları, aşağı yukarı yirmi bine yakın internet mağazası var bu sitenin içerisinde. Yani bu site yapıyor yirmi bine yakın internet mağazanın reklamını ve böyle bütün bu sitelerde yapılıyor alışverişler ve bundan dolayı küçük küçük miktarlarda dönüyor para geri. Mesela geçeceğiz şimdi sayfalara. İkincisine geçelim. Şimdi burada böyle geçeceğiz bu sayfalardan ki göresiniz hangi mağazalar burada görünüyor. Burada görüyorsunuz sağ tarafta yazıyor günler mesela. Şurada yukarıda mesela yirmi bir gün sonra, kırk yedi gün sonra, otuz bir gün sonra. Yani bu süreç hangisinden sonra, yani alışveriş yapıldığı günden itibaren kaç gün sonra bu para yansıtılacak? Çünkü cashbacklar birkaç gün sonra ödeniyor. Burada görebilirsiniz mağazaları hangiler var. Yani var müşteri hakları, ondan dolayı böyle değişik firmalarda değişik gün sonra ödeme yapılıyor. Bu şekilde burada birçok mağazayı görebilirsiniz. Hangilerini reklam ediyor bu site? Şurada mesela görüyorsunuz Lenovo firması var, Philips firması var. Yani birçok büyük mağaza burada bulunuyor. Decathlon görebilirsiniz. Bu sitenin içerisine giriş yaptığınız zaman bütün mağazaları görebilirsiniz buradan. Evet, bir de gösterelim çekimler nasıl yapılıyor. Aktar düğmesi. Evet. Burada görebilirsiniz çekim geçmişini. Mesela ayın yirmi sekizinde üç yüz dolar çekilmişti. Ondan sonra yirmi altısında hep üç yüz dolar çekilmişti. Visa ve Mastercard'a, yani kendi hesaba, kendi kartına parayı burada çekebilirsiniz. Ayrıca bu sistem çalışıyor Bitcoin'le, ondan sonra birkaç tane kripto parayla, U S D T var burada ve en önemlisi tabii ki Visa Mastercard olması çok güzel bir şey. Şimdilik bu videoda bu kadar. Eğer bu iş ilginizi çektiyse daha fazla bilgi alabilirsiniz insanlardan, kimler size bu videoyu gösterecekler. Ben size şöyle kısaca söyleyeyim. Bu sitede var imkan parayı katlamak neredeyse ikiye üç ay içerisinde. Yani örnek şöyle söyleyeyim. Daha küçük yatırımlara böyle yüz iki yüz dolara biraz daha az kazanıyorsunuz. Yani yüzde yetmişe yakın. Mesela yani yüz dolar yatırdınız. Toplamda üç ayda neredeyse böyle yüz altmış yüz yetmiş dolar civarında komple paranız olacak. Yani yüz dolarınıza yetmiş dolara yakın para kazanmış olacaksınız. Ama biraz daha büyük yatırımlara, yani bin dolara yakın yatırımlara ve daha fazlası neredeyse parayı ikiye katlıyorlar. Yani bin dolarlık yatırıma dokuz yüz dolar civarında, bin dolar civarında fazla kazanmış oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.